Antalya'da tedavi gördüğü hastanede 2 Ocak günü akşam saatlerinde hayatını kaybeden sanatçı Ferdi Tayfur'un cenazesi dün öğle saatlerinde İstanbul Havalimanı'na getirilmiş. 79 yaşında hayatını kaybeden sanatçının cenazesi kızı Tuğba Deniz eşliğinde teslim alınarak cenaze aracına konulmuştur. Tayfur için düzenlenen törene ünlü isimler katıldı.
Naaşı omuzlarda bölümünden cenaze nakil aracına yükleniyor. Ailesi, aile üyeleri, birkaç aile üyesi burada.
Sanatçı Ferdi Tayfur için bugün saat 12'de Atatürk Kültür Merkezi'nde bir anma töreni düzenlendi. Törende Tayfur'un naaşı kürsüye getirildi. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan törene Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İbrahim Tatlıses, Orhan Gencebay, radyo programcısı Mehmet Akbay başta olmak üzere sanat camiasından birçok isim ile yüzlerce vatandaş katıldı. Öte yandan törende Tayfur'un şarkıları söylenirken zaman zaman duygusal anlar yaşandı.
İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar.
Başından aşağı dökülen güller yaprak açmıyor senden sonra. Bil ki hepsi dalında yasta. Yokluğun gurbetin en uzak şehirlerinden birine taşındı gitti. Elinde ne bir bavul ne de bir hoşça kal. Ardında bir
Yine hemen
İçim yanar
gençlik yıllarında kasetlerinin üstünde alışık olduğumuz o
Canım yanar yanar
birini andıran bir fotoğrafı yerleştirildi. Yine
İçim yanar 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 yanar.
Dört yapraklı
İçim yanar yanar
bir diğeri Orhan Gencebay da şu an görebiliyoruz salona.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وبشر الصابرين.
Törende konuşma yapmak için kürsüye çıkan ve önce Tayfur'un tabutunu öpen sanatçı Orhan Gencebay şunları söyledi.
Sevgili kardeşim şu anda son yolculuğuna çıkıyor. Fakat bu dünyada kim ne yaptıysa iyi yapmalı diyoruz ya, o bu dünyada yapılacak olan görevini en iyi şekilde yaptı. Onu sevenleri daha iyi anladı. Çok güzel çalışmalar yaptı. Bu zamana kadar, son ana kadar haberini yeğeninden aldım. Biz çok iyi bir dostluk, çok iyi bir kardeşlik. O benim sevgili kardeşim. Ve çok yakın iki dostluk, iki kardeşlik. Ne söylesem ki? Şu anda 39 derece ateşim de var, 38. Onun için böyle giyindim, özür diliyorum. Karşınıza böyle çıktım. Beni bağışlayın. Sevgili kardeşimi uğurlamaya gelmemiz birinci görevimizdi tabii ki.
Orhan abimizi bırakmayacağım. Birkaç dakika burada tutmak istiyorum Orhan Gencebay'ı.
Gencebay'ın konuşmasının ardından sahneye sanatçı İbrahim Tatlıses çıktı. Tatlıses konuşmasında şunları aktardı.
Arabesk müzik prensini kaybetti. O bir prensti. Gerçekten bir prensti. Mekanı cennet olsun, Allah işini gücünü rast getirsin. Ama Ferdi Tayfur hayranları ölümüne var, ölümüne. Prens! Prens sana uğurlar olsun. Prens sana uğurlar olsun.
Orhan abi, Orhan abi seni de alabilir miyiz buraya? Orhan abi seni de buraya alabilir miyiz? Orhan Gencebay'ı da buraya bir alalım. İbrahim abinin yanına bir alalım. Bir beraber bir görüntü verelim. Evet, sizi böyle bir yan yana görelim.
İbo'cum selam ve sevgiler. Başımız sağ olsun. Dostlar sağ olsun, ülkemizin başı sağ olsun, sanat camiasının başı sağ olsun. Bizler bu dünyadaki görevimizi iyi yapmaya çalıştık. Ferdi kardeşimiz çok iyi yaptı. Bizler de iyi yapmaya çalıştık, çalışıyoruz. Kısmet neyse o olacak şüphesiz. Sen de harika görevler yaptın, biliyoruz. Seni kutluyorum.
Mehmet Nuri Ersoy ise şunları söyledi.
Böylesi bir kaybı söze dökebilmek inanın çok zor. Bu ülkede bir devrin insanları yıllarca gönül dünyasını, yürek yarasını, saklı sızısını onun sesinde ve sözünde paylaşmış, onunla içinden atıp rahatlamıştı. Şarkılarını bir muhabbet gibi diline dolayıp onunla kendini anlatmış ve konuşup anlaşmıştı. Şimdi gelin de Ferdi Tayfur'u söze dökün. Vedasının sebep olduğu duyguları ve boşluğu hakkıyla dinlendirin. Bence bu mümkün değil. İşte çünkü bu aziz millet herkesi ailesinden biri olarak kabullenmez. Beğeni farklı bir şey, gelir geçer. Severek, saygı duyarak kabullenmek ve sahiplenmek sanatçının büyüklüğüne ve başarısına halkın verdiği onaydır adeta ve herkese de nasip olmuyor. Sesi güzeldi, şarkıları güzeldi ama aslen ve en önemlisi insanlığı halkın ve sevenlerinin karşısında duruşu güzeldi. Zira albümleri ve konserleri rekorlar kıran, şarkıları film olan bir sanatçıya çok farklı ünvanlar verilebilirdi. Ama milletimiz ona Ferdi Baba yahut Ferdi Abi diye seslendi.
Ne eksik ne fazla. Onu baki aleme uğurlarken tek tesellimiz geride yankısı dinmeyecek bir ses, bir duygu mirası bırakmış olmasıdır. Allah gani gani rahmet eylesin. Değerli ailesine, yol arkadaşlarına ve sizlere başınız sağ olsun diyor, sabırlar diliyorum. Kabri nur, mekanı cennet olsun inşallah.
Konuşmaların ardından Tayfur'a katılımcılardan helallik alındı. Ünlü sanatçı Ferdi Tayfur'un cenazesi daha sonra Levent'te bulunan Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ne götürüldü. Tayfur'un cenazesi ikindi namazını mütakiben kılınacak cenaze namazının ardından Yeniköy Aile Mezarlığı'nda toprağa verilecek.
Prens Allah'a ısmarladık.
Şimdi tabii Ferdi Tayfur deyince onun yanında hep görmeye alıştığımız İbrahim abiciğim, saygılar.
Kendisini tanıyanları, bilenleri, sevenleri olarak sizlere sormak istiyorum. Hali hayatındayken nasıl bilirsiniz? Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a iman etmiş iyi bir insan, büyük bir usta olduğuna, büyük bir insan olduğuna, unutulmaz bir kişi olduğuna şahitlik eder misiniz? O halde dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani ve İslami, ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamını cennet eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Rıza lillah. El Fatiha.